Video başlamadan önce bir beğenelim. Önce beğenelim çünkü unutanlar oluyormuş. Kanal büyüyor ve kanalın büyümesi çok çok önemli. Sanırım kanaldan memnunsunuz. O yüzden önce beğenelim, abone olalım, bildirimleri açalım güzel insanlar. Ve günün ilk videosu ve kanala hoş geldiniz güzel insanlar diyelim. Dünkü iki videonun birisi transfer süreciyle ilgiliydi. Diğeri de Beşiktaş'ı bekleyen, özellikle hakemler konusunda bekleyen tehlikelerle ilgili bir video çekmiştik. Arkadaşlar o hakemlerle ilgili olan kesinlikle ütopik bir şey değil. Kesinlikle uydurma değil. Kesinlikle senaryo değil. Zaten sosyal medyaya girdiğinizde de benim bu söylediğimi destekleyen çok böyle enteresan hesaplarda bu bilgileri paylaştığını göreceksiniz. Asla ve asla tesadüf diye bir şey yoktur Türk futbolunda. Bunu sakın unutmayın. Türk futbolunda tesadüf diye bir şey varsa da şöyle şans vardır. O da Beşiktaş'ın lehinde olmuştur genelde. Çünkü bazen bu işlerin içinde olmayan Beşiktaş bazen öyle bir iyi sezon geçirir ki baktığınızda hani Vedat Okyar'ın o anlamlı sözleri insanın aklına geliyor. Arkadaşlar benim bahsettiğim yapılanma sadece son dönemlerde değil, uzun zamandır Türk futbolunda olan bir yapılanma. Beşiktaş yönetimi bu yapılanmaları çok çok iyi biliyor. Üzerinde durmazlarsa elinin içinden, avucun içinden daha çok şampiyonlukları gider. Bir kez daha uyarıyorum. Bu konuya zaman zaman eğileceğim. Hakemlerin, özellikle gözlemcilerin en çok hangi bölgelerden geldiğini biliyorsunuz ki hakemlikte gözlemci çok önemli. Yani verdiği puanlarla o söz konusu hakemlerin hayatını devam ettiriyorlar. Mesleki hayatını devam ettiriyorlar. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? O yüzden Beşiktaş yönetimi bu yapılanmaları, dışarıdaki bağlantılarını, futbolla ilgisi olmayan kurumların bağlantılarını ve hepsinin ortak noktasının ne olduğunu çok çok iyi biliyor. Bunların üzerinde durmalarını tavsiye ediyorum. Bu konulara gireceğiz ara ara. Kimsenin endişesi olmasın. Bu arada A Spor'da bunları konuşmuyorsun falan. Onu yazanlar izlemiyor. Onu yazanlar izlemiyor demek ki. Zamanı gelince ve nerede, ne zaman ne konuşulacağını ben onu yazanlardan iyi biliyorum. Onlar kafalarında başka hesaplar yapıyor. Ve ben hep şunu söylüyorum. Beşiktaşlıların en çok zararı da Beşiktaşlı olduklarını söyleyenler veriyor. Başka bir şey söylemiyorum. Bu cümle çok anlamlıdır. Gelelim Talisca'ya. Bayram değil, seyran değil. Talisca eniştem beni niye öptü? Arkadaşlar, Beşiktaş yönetimi mevcut mali yapısıyla, mevcut kontenjan yapısıyla Talisca'yı alması mümkün değil. Bakın, yaz transfer döneminin son gününde bir golcü gelinmedi diye küfür kıyamet. Beşiktaş çok kötü bir süreç. Neler oldu? Allah'tan toparladı Beşiktaş. Bakın. Şimdi yine Beşiktaş yönetiminin önüne alamayacakları futbolcuları hedef olarak niye koyarlar? Ne yönetimin gündeminde var, ne Sergen Hoca istiyor mu? İster. Sen istemez misin? Ben istemez miyim? Ya deli misiniz Talisca ya? Ama yok arkadaş, yok. Yani sen gidip çok istediğin 50.000 TL'lik takım elbiseyi alabiliyor musun? Alamazsın. Yani bütçen belli. Gerçi benim param da olsa almam. <laughs> Onu söyleyeyim de. Yani lüks giyim hayatta olmaz bende. Fakat arkadaşlar yani her şey ortada. Efendim Talisca ile görüştüler, hoca istedi, oldu, olmadı, Allah belanı vermesin, bilmem ne, böyle şey mi olur falan. Oraya gidecek bak iş yerine. Talisca sevdasından vazgeçin. Ya Talisca Beşiktaş'ın gündeminde haberini ben gördüğüm zaman okumuyorum. Bak bu kadar söylüyorum ya. Kim yazdıysa, kim söylüyorsa bakmıyorum bile. Artık Talisca'dan kurtulun. Ya senin orada Souza'nın var, senin orada Mensah'ın var, senin orada Atiba'nın var. Ya Atiba, Atiba ya. Böyle bir oyuncu geldi mi? Allah aşkına yapmayın ya. Senin orada Aboubakar'ın var. Senin Rıdvan'ın var, Rozier'in var, Ghezzal'in var. Geç Talisca'yı. Geç. Gelecek. Gitmeseydi Beşiktaş'tan o kadar çok seviyorsa. Gitmeseydi. Talisca'dan vazgeçin arkadaşlar. Yok. Öyle bir şey yok. Tamamen yönetimi tuzağa çekme, taraftarı da yönetimin kulübün karşısına dikme operasyonudur bu. Alamazsın. Son işte görüştü, görüştü olmadı. Var yönetim. Troller de hazır bekliyor. Defalarca söyledim. Beşiktaş yönetimini hatırlarsınız. Pandemi döneminde Talisca ile işte efendim Pukki ile falan böyle hedefleri Beşiktaş yönetiminin önüne koyup hayal kırıklığı yaşattırıp taraftarla camiayla yönetimi karşı karşıya getirme operasyonun bir parçası dedim size defalarca. Yok. Yok, Talisca yok. Bu kadar net. Kusura bakmayın biraz sert oldu ama çare yok. İkincisi, kahvemden bir yudum alayım öncelikle. İkincisi, yine bir kaleci ismi yazılıyor. Bu takımın hocası defalarca Defalarca şey dedi. Yani istemiyorum dedi. Ve yabancı kaleci yazılıyor. Arkadaşlar yabancı. Yani yer yok zaten kontenjanda. Yabancı kaleci yazılıyor. İnanılacak gibi değil. Bir kez daha söylüyorum. Kaleci yok. Yabancı kaleci transfer listesinde şu an yok. Yani yönetime bu kaleciyi aldıralım diye bastıranlar var mı? Var. Ama hoca istemiyor. Zaten kontenjan yok. 4 tane yabancım var. Yer açtın. Kaleciye mi hak tanırsın, forvete mi? Allah aşkına soru bu. Forvet mi, kaleci mi? Mümkün mü böyle bir şey ya? Ya Ersin'le Utku iyi gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Geçen sene bak Fenerbahçe'de hep örnek vermenin nedeni şu arkadaşlar. Altay örneği önümüzde. Trabzonspor'da Uğurcan örneği önümüzde. Ya bu çocuklara yatırım yaparsan bir sene, en fazla 2 sene sıkıntı çekersin, risk alırsın. Ama seni kurtarır uzun yıllar. Kurtarır ya. Bu potansiyeli gördükleri için bu riske giriyorlar. Bırakın riske girsin. Yapmayın etmeyin, riske girsin. Kaleci bulmak, iyi kaleci bulmak kolay değil. Ya Cordoba'dan sonra bir Fabri geldi ya. Hakikaten kolay değil. Mali yapından dolayı onu da kaptırmak zorunda kalıyorsun. Vermek zorunda kalıyorsun. Satmak zorunda kalıyorsun. Kolay değil. O yüzden bırakın yetişsin kaleciler. Bir şans tanınması lazım. O riske girmek hakkıdır bu yönetim. Yani yok elde avuçta olsa niye almasınlar? Ayrıca bir de kontenjan var. Yani Talisca'da yok arkadaşlar. Yabancı kaleci de yok. Şu an için odaklanılmış tek nokta eldeki yabancıların, fazla yabancıları göndermek. Onun dışında bir tane de forvet transferi için bayağı bir yol almak istiyorlar. Forvet transferi için düğmeye basacaklar. O kadar. Hatta Rozier ve Ghezzal için bile düğmeye basıyorlar. İşin aslı bu. Yani kaleciyi konuştuk. Efendime söyleyeyim Talisca'yı konuştuk. Gelelim Tosic'e. Şimdi Erdal Torunoğulları Tosic'i Beşiktaş'a getiren yönetici. Gençler Birliği'ndeyken evet. İmza parası sorunu yoktu. Bonservis elindeydi. Beşiktaş ne teklif ettiyse kabul etti. Hiçbir sorun yaratmadı ve dolayısıyla Erdal Torunoğulları'yla çok iyi bir dostluğu var. Erdal Torunoğulları ne zaman, yani Tosic ne zaman İstanbul'a gelse Erdal Torunoğulları'nı arar. Abi neredesin? İşte buluştukları yer otel. Zaten her yer kapalı. Tosic'in kaldığı otel. Lobide oturup çay kahve. Olay bu. Çay kahve. Nasılsın? İyi misin falan. Bir transfer görüşmesi yok.
Yönetim düşünmüyor. Hoca düşünmüyor. Tosic'te çok güzel anılar var. Çok güzel katkı sağladı Tosic. Ama işin realitesine bakmak lazım. Duygusallık bir yerde, işin realitesi başka bir yerde arkadaşlar. İşte fotoğraf çıktı. Bence o fotoğrafın çekilip öyle yayınlanması da bana göre, yani sosyal medyada paylaşılması suç. Çünkü benim de daha önce Fikret Orman yönetiminde Erdal Torunoğulları'yla ailemle Kadıköy'de bir alışveriş merkezinde gezerken kendisini gördüm. Oğlum da ona işte Mario Gomez'i getirdiği için bir hayranlığı vardı. Oğlum da ona sarıldı. Tamamen öyle 2 dakika ayaküstü oturmayalım, orada bir durmayalım, oturalım, muhabbet edelim. Ve öyle fotoğrafı çekip sosyal medyada yaydılar. O fotoğrafı çekip sosyal medyada benim hakkımda algı yapan adamı hakkımı helal etmiyorum. Bunun ahireti de var. Hakkımı helal etmiyorum iftira atanlar. Çünkü o zaman Fikret Orman'a gidip dediler ki bak dedi Serdar Sarıdağ haberleri Erdal Torunoğulları veriyor diye beni ve buna ortak olan meslektaşlarım beni arkamdan vurdular. İşte bizim camianın sorunu bu. Beşiktaş camiasında en büyük sıkıntı bu. Yancılar. En büyük problem bu. Dolayısıyla gene bir Erdal Torunoğulları'nın dostane muhabbetini çekip sosyal medyada algı yaptılar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ya insanın zaten farkındaysanız insanın, bakın Erdal Torunoğlu Avrupalı biri, yani Hollanda'da yaşayan biri, uzun yıllardır Hollanda'da. Orada insanların bir kafede oturup arkadaşları çay kahve içme özgürlüğü var. Öyle çekip sosyal medyada algı operasyonları yapmıyorlar insanlara. O yüzden o da doğal hissediyor, rahat hissediyor kendini. Öyle sağa sola bakmıyor. Paparazzi var mıdır, o var mıdır, bu var mıdır diye. Öyle bir alışkanlık. Ha ben olsam bakarım. Daha dikkat ederim. Ama böyle bir yerdeyiz. Dolayısıyla Tosic'in Beşiktaş'taki yeri ayrı. Tosic'in kalbinde de Beşiktaş ayrıdır. Ama şu an öyle bir şey yok. Fakat arkadaşlar ilerleyen dönemde bakın Aboubakar da yoktu, geldi. İlerleyen dönemde de Tosic gelirse şaşırmam ama şu an için yok. Yani orada bir transfer görüşmesi yok. Zaten teknik olarak mümkün değil. Arkadaşlar mümkün değil. Parasal sorun tabii ki olmaz Tosic'le. Ama zaten şu an için mümkün değil. Demek istediğim nokta bu. Ve iyi bir konuya değindiğimi düşünüyorum. Çünkü bir kez daha hatırlatıyorum. Bana linç yapmışlardı yıllar önce, hatırlarsanız. O fotoğrafı kullandılar ve Fikret Orman'ı doldurdular. Arkadaşlar.
Fikret Orman'a dediler ki böyle böyle yalan, hepsi yalan. Çünkü ben Fikret Orman'da da oturdum. Ben diğer yöneticilerle de oturdum. Yıldırım Demirören'le de oturduk, yemek yedik. Erdal Bey'le de oturabilirim. Ahmet Nur Çebi'yle de oturduk, yemek yedik. Sayın Adnan Dalgakıran, herkesle oturduk. Çünkü biz ne iş yapıyoruz? Gazeteciyiz. Gazeteciyiz. Arkadaşlar ben uyuşturucu satmıyorum. Benim bir insanla buluşmam niye olay oluyor? Ben mafya mıyım? Yeraltı örgütü müyüm? Allah aşkına gizli kapaklı iş mi yapıyoruz? Terör örgütü üyesi miyim ben? Milliyet gazetesinin basın kartı sahibi, sürekli basın kartı sahibi bir gazetecisiyim. A Spor'da yorumcuyum. Doğal olarak bir insanın, bu mesleği yapan bir insanın futbol dünyasında biriyle oturmasında ne var? Yani ben gidip magazin dünyasında mı biriyle oturmam lazım? Veya gidip politikacı, işim değil ki onlar benim. Benim işim futbol. Yani Hıncal Uluç oturmadı mı bir sürü futbol dünyasında insanlarla? Şansal abi oturmadı mı? Ya bizim mesleğimiz bu. Ama ne yaptılar? Ay buluş, bak böyle bir şey olabilir mi? İşte Beşiktaş'ın en büyük belası bu yancılar. Bu yancılar. O yüzden arkadaşlar siz her gördüğünüzü Beşiktaşlı sanmayın. Beşiktaşlı kendini belli ediyor. Siz merak etmeyin. Siz baktığınızda anlıyorsunuz kimlerin Beşiktaşlı olduğunu. Bunlar düzelecek inşallah. Düzelecek çünkü artık sosyal medya var. Çünkü artık insanlar insanları saf yerine koyamıyorlar. İnsanların Beşiktaşlılıklarını sömüremiyorlar. İnsanların Beşiktaş sevdalısı, insanların bu sevdasından rant elde edemiyorlar artık. İnsanlar uyandı. İkinci videoda gelecek. Sağlıcakla kalın insanlar. Güzel insanlar yani.